Sevgili Sezar, Latince kökenli olan isminiz imparator, komutan anlamına gelmektedir. Tüm Roma imparatorlarının isimleri August'tan itibaren Sezar diye başlar. Almanlar bu kelimeyi Kaiser diye telaffuz etmişlerdir. Ruslar Çar, Türkler ise Kaiser demişlerdir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilir, ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size zeki bir zihin, iyi bir iş muhakemesi, sorumluluk duygusu ve hayatın güzel yönlerini takdir etme görüsü veriyor. Ciddi fikirlisiniz ve olaylara ışık tutmaya meyilli değilsiniz. Gençlik döneminizde yaşınızdakilerden daha olgun ilgi alanlarınız olmuş olabilir. Ev ve aile sizin için büyük bir anlam ifade etmektedir. Ailenizin ve arkadaşlarınızın dostluğunun tadını çıkarabileceğiniz huzurlu, yerleşik, güvenli bir ev ortamı istersiniz. Başarmaya karar verdiğiniz işler ne olursa olsun doğru olduğunu düşündüğünüz konuya odaklanarak tamamlamak için elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Evdeki sorumluluklarınızı yetkin bir şekilde üstlenirsiniz. Kendi fikirlerinizi oluşturmak ve kararlarınızı vermek için gereken özgüvene sahipsiniz. Başkaları size güvenebilir. Verdiğiniz sözleri ve sorumluluğunuzu yerine getirmek için elinizden geleni yaparsınız. Bununla birlikte düşüncelerinizde biraz fazla bağımsız olma eğilimi vardır ve yapmanız gerekenlerde başkalarının yardımını kabul etmek istemezsiniz. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.